Merhaba arkadaşlar, ForeverGamers hoş geldiniz. Ben Muhammet, bugün yepyeni videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar yeni bir mod inceliyoruz. Ancak bugün incelediğimiz modun adı biraz ilginç bir mod. Bugün limuzin Tofaş modunu inceliyoruz. Evet, dünyanın en uzun Tofaş'ı. Sizce nasıl? Bence çok havalı, değil mi? Her neyse, bugün bu arabayı kullanacağız, modifiye edeceğiz ve bakalım limuzin Tofaş, Tofaş'ın kendi halinden ne kadar iyiymiş. Yani en az onun kadar iyidir bence yani. Dünyanın en güzel arabalarından bir tanesi. Her neyse, bakalım biz bunu modifiyeciye götürebiliyor muyuz? Çünkü biliyorsunuz ki modla eklediğimiz her arabayı modifiye edemiyoruz. Modifiye edemiyorsak ben modla kendim modifiye edeceğim. Ama ilk olarak gidip doğal yollarla modifiye etmek istiyorum. Şuradan sağa döneceğiz ve çağır. Ve gördüğünüz gibi yanlaya yanlaya gidiyoruz. Yani yanlaya yanlaya gitmeyi tabii ki de unutmuyoruz. Kesinlikle ama kesinlikle vitesi 2'ye atacağım. Bakın bakın, şu arabayı sollayalım. Bak nasıl solluyorum arabayı, gördün mü? Nasıl makas attım, gördün mü? Vitesi 2'ye alıyoruz. Tamam mı? Vitesi 2'ye aldık mı? Dümdüz yola yanlaya yanlaya. Dümdüz yola yanlaya yanlaya. Yanlaya yanlaya. <laughs> Çekil, yanlıyorum, görmüyor musun? 2 attım, yanlıyorum. This vehicle cannot be modified. Okey okey. Bu kimin abi? Bu Zentorno kimin? Bayağı hoşuma gitti. Bu Zentorno'yu beğendim. Saygılar, sevgiler, mükemmel. Baba öyle bir şey yapacağım ki. Bir tane de proxy koyacağım. Hazır mısın bak? Hepsi aynı anda patlayacak. Kaç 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 kaç. Patlasana şerefsiz. Damn. Ben yapmadım. Biz bunu burada modifiye edelim abi. Güneşte tertemiz. Mükemmel. Engine'ini arttıralım abi. Frenleri var yani, frenlerini şey yapalım. Transmission, bunları bas abi. Buna ne gider biliyor musunuz? Ne gider? San Andreas iyi gider buna. Armor basalım abi. %100 armor. Şimdi ne renk olsun? Buna nasıl gider krom? Yakışma değil aslında ha. Ama şimdi bir Tofaş'ı kırmızı hayal, yani kırmızı güzel olur yani şimdi bir Tofaş'a, değil mi? Yani bir Tofaş'a kırmızı beyaz renkleri baya baya mükemmel olur. Ben bir krom deneyeceğim abi. Tamam, bakın kromu deniyorum. Ondan sonra ben bunun aynen Persistent. Okey. Kırmızı oluyor mu? Eklenmiyor galiba. Nerede var? İkinci renk <laughs> gözüküyor burada var diye ama göremiyorum. İkinci rengi yok. İkinci rengi var gözüküyor burada tabii. Hey, hile menüsü olduğundan dolayı bir zahmet var gözüksün ama şeyde gözükmüyor. Arabada şey yok. Tekerlekler abicim ne olsun? Ne olsun? Basalım gitsin beyaz, tamam mı? Valla ben burada modifiye ediyorum da ben burada hiçbir şey anlamıyorum, biliyor musunuz? Bir geri gidelim. Neon. Her tarafa basıyoruz, tamam mı? Rengi de ne renk yapalım? Dur, geri git, geri git, geri git. Hayır, arabanın neonları yok. Damn. <laughs> Şunun güzelliğine bak. What the fuck. Burayı kapat.
Tamam, birazdan içerisine falan bakarız biz bunun. Plakamızda ne yazsın? Buldum. Trek. Ama krom rengini değiştireceğim ya. Ciddiyim bak. Krom rengini değiştireceğim. Hoşuma gitmedi. Primary. Klasik. Klasik bir kırmızı basalım ya. Tofaş'a. Ha. Bu rengi birazcık daha şey yapalım abi. Nereden yapıyoruz? Şuradan. Okey. Yalnız F12'ye bastım. İşte bu nasıl? Bence mükemmel değil mi? 1-0 çiziyoruz. Tüm dünyayı içine alıyoruz. Mükemmel değil mi ya? Ya mükemmel ya. Hadi gidelim test drive yapalım. Hatta hızını falan beğenmezsek çok daha güzel şeyler var. Onları da göstereceğim size. Bak vites değiştirme sesinin güzelliğine bak ya. Bak bak bak. Çekil. Bak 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 bak. Ne ekliyorum? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Hazır mısınız? Dünyanın en eğlenceli modunu oynuyoruz şu anda. Bu mod gerçekten çok eğlenceli şeyler yapabiliyoruz. Özellikle arabayla. Bak tamam, şaka yapıyorum. Bu o kadar da eğlenceli değil ama <laughs> çok komik gözükmüyor ama. Böyle araba sürmek. Selam. <laughs> Çok hoşuma gitti. Yalnız biz Franklin modu oynamıyoruz şu anda. Tamam, hazır mısınız? Yanlaya yanlaya gitme zamanı geldi bro. Yanlaya yanlaya. Ha gayret. Şu anda yaptığımız ayar kaygan tekerler. Ama birazcık fazla kaygan olmamış mı sizce de? Tamam, çok kaygan olunca olmuyor. Birazcık hızımızı alıp kayganlaştırmayı deneyelim. Bak şimdi bak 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 bak. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Hazır mısınız? Vitesi 2'ye atıyorum. Vitesi 2'ye atıyorum. Attım. Yanlaya yanlaya. Yanlaya yan. Veya. Siz Tofaş'ı yavaş zannetmiş olabilirsiniz ama Tofaş aslında bak şimdi bak bak bak. Çok hızlı. Allah! Garip garip şeyler oluyor şu anda. Lan araba kirli. Araba kilitli. Aç lan arabam, benim arabam bu. Oh, hemen duruyor baba. Allahu Ekber. Duramadım. Allahu Ekber. Fake. Allahu Ekber. Fake. <laughs> Allah. Aa, Atari yaptı lan bu. Hop fake. Araba ezecek seni aptal. Ha. Kendimden bahsetmiyorum. Gençler. <laughs> Tofaş zıplayabiliyor. Oğlum arabayı zıplatmak çok havalı lan. Bak bak. Hop. Oh my god. Ve golf sahasına geldik. İşte bu. Birazcık ters düştük ama olsun. Hayır, suya düşmek yok. Bak şimdi bak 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 bak. Bıraktım. Oğlum.
Ateşli lan arabam yanıyor. Oğlum arabam yanıyor lan. Araba hala yanıyor. Oha. Hadi birazcık sürüş yapalım. Bak bak. Oğlum çok çok güzel lan. Ters yönden gidelim, böyle arabaları çarpmadan ilerlemeye deneyelim. Ben geliyorum. Selam, size çarpayım mı? Size çarpayım mı? Size çarpayım mı? Kime çarpayım? Kime çarpayım? Kime çarpayım? Çat. Allah. Bayan ben geliyorum. Fake. Aa bak bu modu gerçekten merak ediyordum bak. Bak dur, çekil be, çekil çekil. Press K. Bastım. Of. Oh. Oh. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Arabam nerede? Araba nerede? Ne oldu lan az önce? Ha, araba da güzelmiş. Of yakıştı be. Oğlum yakıştı he. Bak şimdi bak. Alarmını şey yaptım, özür dilerim. Çat. Let's go my friend. Allah. Pardon, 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 çekil. Dönemiyorum Osman senin yüzünden. Çarp şunu adamım. Adamsın be oğlum be. Yık etrafı. Yık etrafı. Haydi oğlum. Haydi oğlum saldır. Saldır Osman. Woo. What the fuck? Sudayız şu anda. Oğlum sudayız şu anda. Oğlum gerçekten sudayız şu anda. Bir saniye. Çıkıyor muyuz şu anda? Çıkıyoruz hadi. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Abi plajın içinden çıktık lan. Ha plaja gelmişiz. Arabanın içine geçemiyorum. Ama arabanın içinde bayağı araba güzel aslında. Arabanın içinde böyle Efes falan var. Şurada bir tane televizyon gibi bir şey var. Arkasında da Efes var galiba. Bu bayağı hoş bir araba. Gösterecektim içinde ama gösteremiyorum galiba. V'ye basıyorum, kamera açısını değiştirmiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer daha fazla bu tarz modları istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.